Evet sevgili dostlar, şu anda Esenler Otogarı'nda mültecilerin dramlarını, hikayelerini dinlemeye devam ediyoruz. Bugün burada tam ikinci günün dolduruldu. Bugün ikinci gece burada gerçekleşiyor. Burada insanlar saat şu anda 10 civarı insanlar yatmaya başladı. Çok fazla etrafı çekemiyoruz. Şimdi bir tane ailemiz var. Biz yaklaşık bir saattir bu aileyle konuşuyoruz. Nedir dertleri? Niye Avrupa'ya gitmek istiyorlar? Suriye'den niye kaçtılar? Sıkıntıları nedir? Bunları anlamaya çalıştık. Şimdi birazdan sizlere de aktarmaya çalışacağız. Kameraman arkadaşım biraz yaklaşırsa. Şimdi biz dediğim gibi yaklaşık bir saattir burada ailenin dramını, neler çektiğini, bu yaşantıda sıkıntılarını anlamaya çalıştık. Şimdi sizlere anlatmaya çalışacağım. Ailemiz 6 kişilik bir aile, 4 çocuk var. Bunlardan 2 tanesi çalışabiliyor. Baba da burada. Baba yakında Suriye'ye tekrar gitmeyi düşünüyor. Buraya Avrupa'ya gitmek için geldi fakat Suriye'ye tekrar gitmeyi düşünüyor. Bunu da ilerleyen vakitlerde size neden gitmek istediğini anlatmaya çalışacağım. Şu an kendisi gözükmek istemiyor. Ailesiyle birlikte, hanımıyla birlikte Esad tarafından tekrar alıkonulmamak için böyle bir ricada bulundu. O yüzden o şu an arkamda bulunuyor. Onu göstermemeye çalışacağız size. Sıkıntı şu, bu Ahmet kardeşimiz yaklaşık 13 yaşında, bir hastalığı var. Doğuştan gelen bir hastalığı var ve Suriye'de bulundukları müddet boyunca orada bir hemşireyle birlikte işte tedavisini yapıyorlar vesaire vesaire. Yani sürekli tedavi isteyen ve sürekli hastaneden ayrılmamasını gerektirecek bir hastalığı var. Aile de çok ne olduğunu bilmiyor. Biz zaten bu tıbbi işlerden anlamadığımız için çok fazla izah edemiyoruz ama dediğimiz gibi sürekli bir doktor kontrolünde bulunması gerekiyor. Tabii savaş şartları devam ettiği için bunlar da savaştan korkup veya namuslarını korumak için çıkıp gelmişler. Türkiye'ye sığınmışlar. Türkiye'de İstanbul'da işte Küçükçekmece'de yaklaşık 2 senedir ikamet ediyorlar. Burada neredeyse başvurmadıkları kurum kalmamış. Birleşmiş Milletler'e gitmişler. Baba anlatıyor tabii bunu bizi. Birleşmiş Milletler'e gitmişler. İlk soru şu olmuş: Arap mısınız, Kürt müsünüz? Arabım demiş, Halepliyim demiş. Tamam demişler, biz sizi arayacağız. Biz sizi arayacağız. Gerekli İşlemleri yapmaya başladık. Biz sizi arayacağız demişler kısacası. Bu olay Ramazan'da gerçekleşiyor tabii ki. Ramazan'dan bu yana ne bir telefon gelmiş ne de bir arayıp soran olmuş. Dediğimiz gibi ailenin yaşantısını anlamaya çalıştık. Burada dediğimiz gibi Avrupa'ya gitmek için burada bulunuyorlar. Fakat burada da çok fazla bir ümitleri kalmamış doğrusu. Yetkililerden gelen tatmin edici bir açıklama yok. Avrupa'ya herkesin olduğu gibi, burada bulunan herkeste olduğu gibi Avrupa'ya daha iyi bir hayat sürmek için gitmek istiyorlar. Bunun da sebebi yani biz yapmış olduğumuz yayınlarda, bugün yapmış olduğumuz yayınlarda gelen eleştirilerde şu vardı. İşte onların gözleri doymadı. İşte burada bir sürü istedikleri gibi yaşıyorlar zaten. Avrupa işte daha şaşalı olduğu için oraya gitmek istiyorlar. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey kesinlikle yok. Yani para, evet para için gidiyorlar ama hangimiz para için bu hayatta yaşamıyoruz ki? Hepimiz para için, hepimiz aile geçimimizi sağlamak için bu hayatta yaşam sürdürmek zorunda değil miyiz? Bir şekilde çalışmak zorunda değil miyiz? Burada aile çalışıyor 600 liraya. Baba 600 liraya bir işe girmiş. Evlatları da o çalışabilen, bahsetmiş olduğum çalışabilen çocuklar da yine aynı şekilde işe giriyorlar. 600 lira İstanbul gibi, bahsetmiş olduğumuz gibi İstanbul gibi metropol bir şehirde 600 lirayla 6 kişilik bir ailenin geçinmesi kesinlikle mümkün değil. Değil 6 kişilik bir aile, bir kişinin yaşaması bile, bunun kirası var, efendim yemesi var, içmesi var, elektriği var, suyu var. Yok mu? Yani hangi devirde yaşıyoruz? Bunlardan hangi birinden hangimiz vazgeçebiliriz ki? 600 liraya çalışıyor bu aile ve ay sonu geldiğinde aileye 400 lira veriliyor. Yani bunu daha nasıl anlatabiliriz ki? Bu ailelerin başka bir hayat hayali kurmamaları için biz daha durumu nasıl izah edebiliriz? 600 lira zaten, yani velev ki hakkı olanı 600 lirayı hani tırnak içinde hakkı olanı almış olsun. Bu aile geçinebilir mi sizce? 6 kişilik bir aile sizce geçinebilir mi? Dediğimiz gibi şimdi ve yani bu sıradan bir ailenin yaşadıkları, bu ailede bir de hasta, bakıma muhtaç bir çocuk var. Burada babası bize gerekli evrakları da bize burada gösterdi. Özgür Suriye Ordusu'nun hastanesinde, Suriye'deyken, Halep'teyken Özgür Suriye Ordusu'nun gerekli hastanelerinde gerekli tetkik, ne derler ona işte, o bütün evraklar, şunlar bunlar yapılmış. Burada çocuk Yani ben çok tıp diline hakim değilim ama yani atıyorum çocuğun herhangi bir değeri 12'den aşağı düşmemesi gerekirken çocuğun şu anki değeri 4'lerde seyrediyor ve her an ölümle karşı karşıya, ölme tehlikesi var. O belge hangisiydi bilmiyorum. Bunlardan çok da anlamıyorum doğrusu ama yani dediğimiz gibi ailenin sıkıntısı büyük. Yani şu çocuğun yaşamış olduklarını bir ailede, herhangi bir ailede, velev Türk olsun, velev Suriyeli olsun, velev Avrupalı bir ailede olsun, şu çocuğun yaşadıklarını bir aile, sıradan bir aile yaşamış olsa zaten hayatları kararacak derecede öyle bir sıkıntı. Ki bu insanlar mülteci durumundalar. 2 senedir ailelerinden uzaktalar. Türkiye'ye sığınmışlar. Evet, Türkiye'de işte devlet elinden geldiği kadar imkanlarını seferber etmeye çalışıyor ama bu ne kadar mümkün ki? Yani halkta bunun karşılığı bulunmadığı zaman, yani hani biraz siyasi olacak ama yapılan hükümetlerin yapmış olduğu devrimler, almış oldukları kararlar halkta karşılık bulmadığı zaman bu ne kadar tutar ki? Bu maya bozulmaya mahkumdur. Aynı Suriyelilerde yaşadığımız durum gibi hükümet elinden geldiği kadar destek veriyor. İşte seferberlik ilan etmiş durumdalar. İşte AFAD, Kızılay, gerek diğer özel kurumlar, yardım kuruluşları hepsi bu meselenin üzerine düşmüş durumdalar. Ama evet bu meseleyi dert edinen insanlarımız yok değil. Evet var ama olmayanlar da var ve olmayanlar yüzünden bu insanlara zaten yaşadıkları bir kabus, yani sıradan bir ailenin tahammül sınırlarını zaten zorlayacak derecede bir sıkıntıları var. Bu çocuğun ölümle burun buruna gelmesi gibi. Yani bu çocuk tam teşekküllü bir hastanede de olsa bu ailenin sıkıntısı zaten bitmeyecek. Biz rica ettik kendisinden böyle bir çekimi gerçekleştirmek için. Kendisi hiçbir gazeteciye, hiçbir kuruma konuşmadığını söyledi şimdiye kadar. Sağ olsun bizi kırmadı. İyi niyetli olduğumuzu anlatmaya çalıştıktan sonra bizi kırmadı, kabul etti. Peki bu çekiminizin bize ne faydası olacak dedi. Yani aşağı yukarı onlar da ümit bağlıyorlar çünkü. Biz dedik elimizden geldiğince bu videoyu, bu yapmış olduğumuz, yapacak olduğumuz haberi elimizden geldiğince gerek devlet yetkililerine gerek özelde çalışan vakıflara, İHH'ya veya mültecidere iletmeye çalışacağız dedik. İnşallah hayırlısı olur diyelim. Yani
Türkçe konuşsana.
Çocukla. Çocukla Türkçe konuşsana diyorum.
Ha, tamam.
Şeyden
Bu Ahmet kardeşimiz çat pat Türkçe konuşmayı da biliyor. İsterseniz biraz ona soralım. Neler yaşadığını o kendisi anlatmaya çalışsın. Selamünaleyküm. İsmi Ahmet.
Ahmet.
Neler yaşadın? Ne istiyorsun Türk halkından?
Ne? Yok. Almanya istiyorum.
Ne istiyorsun? Almanya'ya gitmek istiyorsun.
Evet.
Baban tekrar Suriye'ye gitmeyi düşünüyor ama.
Evet tutuyor.
Sen ne düşünüyorsun peki?
Şimdi kapıyı açtım. Aa tutuyor. Kapıyı açtım. Kapı açıyor. Yani tutuyor.
Üşüyor musun peki burada?
Evet verdiyor.
Yapabileceğimiz bir şey var mı peki senin için? Ne istiyorsun bizden?
Şimdi yok. Bilmiyorum ki.
Hastaneye gitmek ister misin?
Evet. Hasta.
Yaşamak istiyor musun Ahmet?
Evet. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Peki Arap. Hı. Hı. Ha, Arapça bile hani zor konuşuyormuş zaten.
Ha, tamam, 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 devam edelim.
Şey var. Arapça bir soru sor, bir soru söyle sen sor o anlatsın.
Tamam, tamam, daha gerek yok, daha gerek yok. Tamam, sen bana dön şimdi. Evet sevgili dostlar, babası şimdi araya girdi. Çocuğun Arapça dahi konuşmakta zorlandığını söylüyor. Yani burada bunun gibi binlerce hikaye var. Yani belki elimizden evet bir şey gelmeyebilir. Biz bizzat kendimiz bir şey yapamayabiliriz. Bir şey ifade etmiyor olabiliriz. Ama Peygamber Efendimiz bunu hadisi şeriflerinde buyuruyor ki bir yerde zulüm varsa onu elinle durdur, durduramıyorsan dilinle durdur. O da olmuyorsa kalbinle buğz et. Bu da olmuyorsa artık imanını kontrol et. Belki tam hatırlayamadım ama aşağı yukarı zannediyorum böyle bir hadisi şerifti, böyle bir buyruktu. Yani belki evet dediğimiz gibi bir şey yapamıyor olabiliriz. Elimizden tek başımıza bir şey gelmiyor olabilir ama en azından buraya gelip bu insanların hikayeleriyle hemhal olduğunuz zaman, yani bilmiyorum, biz yani en iyi şekilde belki şu şekilde ifade edeceğim. Biz onların yerinde olsaydık biz Suriye halkından veya Türkiye halkından ne isterdik? Yani bu insanlar burada betonların üzerinde yatıyorlar ve şu an benim ellerim üşümeye başlamış durumda. Ve bu insanlar burada binlerce kişi var. Bu geceyi burada geçirmek zorundalar. Yani buraya gelip biz onların yerinde olsak ne düşünürdük acaba? Yani biz burada işte İstanbul'un göbeğinde, bu metropol şehrin Esenler gibi bir göbeğinde, yani uzaklarda ne bileyim Çekmeköy'de, işte Silivri'de falan değil bu insanlar. İstanbul'un tam da göbeğindeler.
Burada biz Halep'in göbeğinde olsaydık, aynı şekilde biz mülteci durumunda olsaydık ve oradaki Suriyeli insanlar bizim dertlerimizde dertlenmediğini görseydik ve o insanların yine Müslüman olduğunu bilseydik, tüm dünyaya biz kendilerinin Müslüman olduklarını ilan ettiklerini ve işte ecdatlarıyla o mazlumlara yardım eli uzatan ecdatlarıyla gurur duyduğunu bildiğimiz bir topluluğun içerisinde mülteci olarak bulunsaydık biz ne düşünürdük? Yani Halep'in göbeğindeyiz ve insanlar, oradaki Suriye'nin halkı gelip bizimle tek ne selam veriyor ne derdimizle dertleniyor. Dediğim gibi yani belki hiçbir şey yapamıyor olabiliriz. Ama en azından buraya gelip bu insanların derdiyle dertlenebilirsek, bu insanları dinleyebilirsek belki bir şeyler olabilir. Belki bu çocuk sıhhatine kavuşabilir. Yani bu bir çocuk arkadaşlar. Yani ben burada belki boş konuşuyorum size göre ama bu yani 12 yaşında gencecik, hepimiz onun yaşlarından geçtik. Bunun da ağzı var, bunun da burnu var, bunun da hayalleri var. Babasının onun üzerinde düşündüğü hayalleri var. Yani bilmiyorum, illa böyle karşınızda ağlamak mı gerekiyor, sızlamak mı gerekiyor? Yani başka türlü ifade edemiyorsunuz aslında durumu. Onu ben anladım. Suriye'de gidip geldiğimizde ben onu gördüm çünkü. Yani en iyi onları anlayabilmemizin şekli kendimizi onların yerine koymamız gerekiyor. Biz onların yerinde olsaydık ne olurdu? Ben burada bu çekimi yapacağım. Birazdan kendi evime gideceğim. Sıcacık yorganımın altında uyuyacağım ve yarın işime gideceğim. Haberimi yapacağım vesaire. Ya bu insanlar ya bu çocuk ne yapacak? Bu betonların üzerinde, şu an betonun üzerindeyiz. Altımızda ince bir battaniye var. Ne kadar tutar ki bu? Bu çocuk hasta zaten. Yani olağanın üzerinde bir durum seyrediyor zaten bu çocuk. Onun üstüne bir de bu şekilde mülteci olma durumu var. Yani mültecilerin, kısaca söylemek gerekirse, lafı bayağı uzattım. Mültecilerin insan olduğunu hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Müslümanlıktan bahsediyorsak, insanlıktan bahsediyorsak, yani bir büyüğümüzün sözü var ya, artık karanlığa küfretmeyi bırakıp bir ışık, bir mum yakmanın zamanı geldi artık arkadaşlar. Yani bu çocuk öldüğü zaman, bu çocuk yarın bir gün şu soğuk betonun üzerinde öldüğü zaman biz mesul olmayacak mıyız? Hani bizi ahirete inanan insanlardık? Yarın Allahu Teala'nın huzuruna nasıl çıkacağız?
Yani bunları düşünmemiz lazım arkadaşlar. Yani hep 5 senedir bana ne bana ne görmezden geldik. İşte zaten birileri ilgileniyor dedik. Zaten devlet ilgileniyor dedik. Ama yetmiyor. Devlet de ilgilense, biz de ilgilensek, bütün dünya seferber de olsa, bir yerde bir savaş varsa o savaşı durdurmadan başka türlü çözüm yok. İşte örnek, ne yapacak bu çocuk? Bu aile ne düşünsün? Çocukları, 3 çocuğu bu çocuk da dahil camiye gönderiyorlar. Burası soğuk oluyor diye. 5 yaşlarında da bir çocukları var. Çocuk daha akli melekeleri de tam oturmamış 5 yaşında olmasına rağmen burada annesi ve babasının arasında yatıyor gece. Ya biz de çocuk olduk arkadaşlar. Hiç böyle bir hayat sürdük mü? Betonların üzerinde herkesin tekme attığı, düşene bir tekmenin de diğer Müslümanların vurduğu bir ortamda bizim eşimiz var, hanımımız var, bir de 5 yaşında çocuğumuz var. Betonların üzerinde üşümesin diye onu aramıza alarak yatıyoruz. Ve burası yani kadın erkek mecburen karışık. Elinden geldikleri kadar mahrem, namahrem konularına dikkat etmeye çalışıyorlar ama nereye kadar? Yani çekim için de aileler yatmaya başladılar. Fazla etrafı dolandırmayın dediler. Yani burada kelimeler gerçekten bitiyor. Elimizi vicdanımıza koyup burada neler yapabilirizin derdinde olmamız gerekiyor artık. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. İnşallah faydalı olabiliriz. Aileye de bayağıdır burada onlarla ilgileniyoruz. Belki bir umut bağladılar. İnşallah bu yayın ve bu çekmiş olduğumuz kayıt bir yerlere ulaşır ve bu çocukla Ahmet kardeşimizle ilgilenmeye başlarız ki baba tekrar Suriye'ye dönmek zorunda kalmasın. Savaşın devam ettiğini bildiği halde ne olursa olsun ben oraya dönmek zorundayım diyor artık aile. Çünkü burası savaştan da çok farklı değil diyor. Son söz, İnşallah bu saatten sonra onların yerine kendimizi koymaya çalışalım ve onlar için neler yapabilirimin derdinde olalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah her şey daha güzel olur. Hayırlı günler.
Evrakları bir daha göstersene.
Tamam.
Anlat biraz daha.
Tamam, bunları insert gireriz.
Sen.
Çocuğu çek şimdi.
Başka varsa göstersin.
Sen uzun uzun çek sen.
Tamam sen el ver.
Tamam sen ver bana şimdi.